Arkadaşlar merhaba. Mayıs ayı ikinci yayınlanan soruların çözümleriyle karşı karşıyayız. Büyük ihtimalle bu videoyu çözemediğiniz soruları incelemek adına izliyorsunuz. Direkt kısa ve öz bir şekilde soruların çözümünü anlatmaya çalışacağım arkadaşlar sizlere. Şimdi e, elimizde iki farklı süt doldurma ünitesi varmış. Bu ünitelerden bir tanesi on iki saniyede sütü dolduruyor ve daha sonra dört saniye mola veriyormuş. Yani on altı saniyede bu işlemi bitiriyor. Diğeri ise on saniye süt dolduruyor ve beş saniye mola veriyormuş. Yani boş şişeyi bekliyormuş. O da on beş. Bu ikisinin ortak katına bakacağız. Yani ekokuna bakacağız arkadaşlar. Ekoku kafadan iki yüz kırk olacaktır. Yani iki yüz kırk saniye sonra ard arda gelecektir bunlar. O halde iki yüz kırktan tam yüz yirmi sekiz kez olanı soruyor bize. yüz yirmi sekiz ile çarpıp bunu da altmışa bölersek sorunun sonundaki kaç dakika sonra işte karşılaştıklarını bulmuş oluruz o boş şeylerin. Hemen sadeleştirme yapacak olursak altmışa bölelim bir yazalım, altmışa bölelim dört yazalım. dört ikinin karesi yüz yirmi sekiz ikinin yedinci kuvveti olduğu için doğru cevabımız iki üzeri dokuz olacaktır. Seçeneklere baktığımızda iki üzeri üçün üçüncü kuvvetine bakacağımız için yani sekiz üzeri üç doğru cevabımız bu nedenle C seçeneği olacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuz bir kareköklü sayılarda bir oyun sorusu. Elimizde iki kişi var. Birincisi Kaan, diğerisi Doruk. Bir sayı söylüyorlar ve söyledikleri sayının kök iki katını alıp daha sonra arkadaşlar ona yakın tam sayıyı söyleyip oyuna devam ettiriyorlar. Oyun üçüncü turda bitiyor. Üçüncü kez söylediklerini bitiyor. Kaan'ın söylediği sayı üç, Doruk'un söylediği sayı o halde üç kök iki olacak. üç içeriye girerse kök dokuz olarak gireceği için dokuz kere iki on sekiz. on sekize yakın sayımız dört olacaktır. Doruk'un söylediği sayılardan bir tanesi garanti dörttür. O zaman dördün üzerini çizeriz. O halde Doruk'un kök iki katını Kaan söyleyeceğine göre dört kök iki söyleyecektir. Kök iki katı arkadaşlar içeriye girdirdiğimizde otuz iki olacaktır. otuz iki yaklaşık olarak altıya denk gelecektir. Kaan altıyı söyledikten sonra Doruk altı kök ikiyi söyleyecektir. altı içeriye otuz altı olarak girer. ikiyi de çarparsak kök yetmiş iki olacaktır. yetmiş ikinin yaklaşık değeri kime daha yakın? sekize mi dokuza mı daha yakın dersek sekize daha yakındır. O halde sekiz de Doruk söyleyebilir. Üçüncü söyleyeceği, Kaan'ın söylediği üçüncü sayımız ise sekiz kök iki olacaktır. sekiz içeriye altmış dört olarak girer. iki ile çarparsak yüz yirmi sekiz olur. yüz yirmi sekiz on bire yakındır. O zaman Doruk'un söylediği sayı on birin kök iki katı olacaktır. Yani on bir kök iki. İçeriye girerse iki yüz kırk iki olarak girer. iki yüz kırk iki kime yakındır? Dikkat edersek on altıya daha yakındır. Ama on altıyı söylememesi gerekir. Çünkü üçüncü seferde oyunun bitmesi gerekir. Eğer on altı söylemiş olsaydı o halde ne olacaktı? Oyun devam edecekti. Bu sefer geri Kaan'a gelecekti. O nedenle on altıyı söylemez ama on beşi söyleyebilir. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar.
Üçüncü sorumuz, elimizde altmış dört tane kağıdımız var. Bu altmış dört tane kağıt üst üste gelinmiş ve tam ortasından ikiye katlanıp bu şekilde bir şekil meydan, bir not defteri oluşturulmuş ortadan katladıklarında. O halde her yaprak iki tane sayfa olduğu için altmış dört ile arkadaşlar toplamda dört ile çarpmamız gerekir. Çünkü bir yaprağın e, önünde, arkasında, yan tarafında ve diğer tarafında olmak üzere dört tane sayfa vardır. O halde dört ile çarparsak iki yüz elli altı sayfanın olduğunu görürüz. Birinci sayfada arkadaşlar iki üzeri sıfır yazar. İkinci sayfada hemen şunun hemen arkasındaki sayfadan bahsediyorum. iki üzeri bir yazar. Hemen ondan sonraki sayfa, üçüncü sayfada iki üzeri iki. Dördüncü sayfada iki üzeri üç. Bu şekilde ilerleyecek. iki yüz elli altıncı sayfada ise iki üzeri iki yüz elli beş yazacaktır arkadaşlar. Tam ortadaki sayfa dediği şey arkadaşlar şu en üstte duran şu kağıttır arkadaşlar. iki yüz elli beş, iki yüz elli sıfırdan başlayıp iki yüz elli beşe kadar gittiğine göre şu şekilde değerlendirmemiz gerekir arkadaşlar. yüz yirmi sekiz tanesi burada, yüz yirmi sekiz tanesi de burada olacaktır. O halde şurada yazan son sayımız iki üzeri yüz yirmi yedidir. Bunun altındaki hemen önündeki sayı ise iki üzeri yüz yirmi altıdır. Burası iki üzeri yüz yirmi sekiz. Bundan hemen sonraki ise iki üzeri yüz yirmi dokuz olacaktır. Bize soruda diyor ki bu dört sayfanın çarpımı nedir? Bunları çarptığımızda arkadaşlar tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. iki üzeri cevabımız buradan topladığımızda dokuz, sekiz, on yedi, on yedi, yedi daha yirmi dört, altı daha otuz, iki üzeri iki, iki daha dört, altı, sekiz, sekize arkadaşlar üç ekledik, on birin bir elde var bir, dört, bir eklemek beş yüz on oldu. O halde bu da iki üzeri ikinin arkadaşlar iki yüz elli beşinci kuvvetidir. Yani cevap dört üzeri iki yüz elli beş B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda verileri yavaş yavaş yazacak olursak arkadaşlar hemen bakalım. Kök yüz seksen dediğimiz şey otuz altı çarpı beşten altı kök beş olacaktır. Şimdi şuraya okuyalım. Net alan derinliği dediğimiz yer şu kırmızı bölgedir. Makine ile netleme yapılan ağaç arasındaki mesafenin yarısıdır diyor. Yani altı kök beşin yarısı, burası üç kök beş olacaktır arkadaşlar kırmızı bölgemiz. Daha sonra ne demiş? Netleme yapılan ağaç ile fotoğraf makinesi arasındaki net olan bölge net alan derinliğinin bir bölü üçü kadardır. Yani üç kök beşin bir bölü üçü kadarsa o halde buraya üç kök beşin bir bölü üçü kök beş yazacağız. O halde burası beş kök beş olacak. Şuraya da iki kök beş kalacaktır. Bize soruda sorulan kısım ise arkadaşlar şurası. Yani şuradan burası ile buradan burası arasındaki mesafenin alacağı tam sayı değerlerini soruyor. Biz ona x dersek eğer arkadaşlar beş kök beşten garanti büyük olacak. beş kök beşe üç kök beş daha eklersek sekiz kök beşten de küçük olacaktır. Burası kök yüz yirmi beş yapacak. Küçük x küçüktür. altmış dört ile beşi çarparsam kök üç yüz yirmi olacaktır. üç yüz yirmi dört on sekizin karesiydi. O halde yazabileceğimiz en büyük değer burada on yedidir. on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört. O zaman yazacağımız en küçük tam sayı değeri de on iki olacaktır. on ikiye on yedi olan doğru cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda ise A marka kalemden bahsedilmiş. B'den arkadaşlar daha fazlaymış. A olma olasılığı, A'nın sayısı büyüktür. A olma olasılığı B olma olasılığından fazlaymış. Daha sonra diyor ki A olma olasılığı C marka olma olasılığından daha azmış. O halde şuraya da C yazacağız. C A'dan A C'den daha azmış. Hepsi on. En az olması için sayıların birbirine yakın olması gerekiyor. Şöyle düşünebilirsiniz. onu üçe bölersek üç oldu. Bir kalanımız var. Şuraya mesela dört yazsak yedi, buraya üç kalır. O halde bir değişiklik yapmamız gerekecek. Burada hemen şunu değerlendirelim. O halde şunu bir azaltalım. Buna iki diyelim. O halde şuna da beş diyelim. Toplam yine ne olsun? Bakın dikkat edersek on oldu. O halde C'den beş tane alacaksam beş on beş ne yapacaktır? yetmiş beş. A'dan üç tane alacaksam üç on iki. otuz altı. B'den iki tane alacak olursam bu da yirmi olacaktır. otuz altı, yirmi ve yetmiş beşin toplamı soruluyor. altı, beş, on bir, sıfır ekle. on birin bir elde var. bir, yedi, iki, dokuz. dokuza üç ekle, on iki, bir ekle, on üç. O halde fiyatımız yüz otuz bir lira olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuzda ise dikkat ederseniz arkadaşlar ne olmuş? Ee, aralarında asal kavramını öğretmeye çalışan bir şey olmuş. yirmi sekiz asal çarpanlarını ayırdığınızda asal olan iki ve yedi çarpanlarına denk gelirsiniz. yirmi yedide sadece üç asal çarpanı vardır. otuz altıda iki ve üç, altmışta iki, üç ve beş olacaktır. seksen sekizde ise iki ve on bir asal çarpanları olacaktır. En küçük değerler yazılacaksa eğer şuraya yazacağımız sayıda üç olmayacak, iki olmayacak, yedi olmayacak, iki olmayacak, üç olmayacak. En küçük asal sayı o zaman bunlar dışında beştir. yediyi yazmadık. Bundan sonraki ne olacak? on bir olacaktır. O halde ilk bölgeye elli beş yazılır. Daha sonra şuraya geldiğimizde ne olmayacak? iki, üç ve on bir olmayacak. O halde en küçük yazacağımız sayılar beş ve yedi olacağı için burası otuz beş olacaktır. Şuradakine geldiğimizde arkadaşlar iki, üç, yedi, beş bunların hiçbiri olmayacak arkadaşlar. En küçük yazacağımız asal sayı o halde buradan sonra biri on bir, on birden sonraki yazacağımız asal sayı ise on üç olacaktır. Çarparsak yüz kırk üç. Geldik arkadaşlar şuradaki sayıya.
iki, üç, beş, on bir olmayacak. Yazacağımız asal sayılardan en küçüğü yedi, on biri yazmışlar. Sonra on üç olacaktır. O halde ikisinin çarpımından dolayı da burası ne oldu? A, pardon on biri yazmışız. Bakın on bir şurada var. on bir olmaz. O zaman yazacağımız ilk sayı on üç olacaktır. yedi ile on üçü çarparsak doksan bir olacaktır. O halde bunların hepsinin toplamını yazacak olursam elli beş, yüz kırk üç, şurada var bakın otuz beşimiz. Burada da doksan birimiz var. Topladığımızda sekiz, on üç, on dördün dördü elde var bir, dokuz, on iki, on altı, yirmi bir, yirmi iki elde var iki, üç yüz yirmi dört. Yani B seçeneği olan cevaba ulaşırız arkadaşlar. Yedinci sorumuzda ise dikkat edersek şu uzunluğumuzun hemen iki x olduğunu söyleyebiliriz. E zaten soruda burayı bir vermiş. O halde buraya bir, buraya bir yazarız. O halde her bölmemiz iki x artı iki. Burada bir iki x artı iki. Burada da burada iki x artı ikimiz var. O halde toplamda dört tane iki x artı iki. Yani iki parantezini alacak olursak sekiz tane x artı birimiz vardır. Çarpı karşıdaki alanı soruyor. Yüksekliğimizin bir, burada bakın üç x olduğu verilmiş. on iki eklersek burası da arkadaşlar üç çarpı üç x artı on iki olacaktır. Bunu da üç parantezine alıp şöyle yazayım. X artı dört diye yazalım. sekiz ile üçü çarparsam yirmi dört. Buradan da x artı bir ile x artı dördü çarparsak, x artı bir ile x artı dördü çarparsak x kare artı dört x artı x artı beş x, dört ile de biri çarparsam dört. O halde doğru cevabımız yirmi dört çarpı x kare artı beş x artı dört, yani A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Sekizinci sorumuzda ise dikkat edecek olursanız burada iki saat ve sekiz dakika geçmiş. altmış, altmış, yüz yirmi, yani yüz yirmi sekiz dakika burada. iki saat sekiz dakika, yüz yirmi sekiz dakika da burada. Burada ise sadece otuz iki dakika geçmiş. Şunun ben iki üzeri beş olduğunu, bunun iki üzeri yedi ve bunun da iki üzeri yedi olduğunu biliyorum. Dakika başına iki üzeri yedi ise o halde yapmamız gereken şey, pardon, şurada iki üzeri üç ile iki üzeri yediyi çarpmak olacaktır. iki üzeri iki ile iki üzeri yediyi çarpıyorum. Bunu da iki üzeri beş ile çarpıyorum. Tabanlar aynı, üstleri toplarsak iki üzeri on buradan gelir. iki üzeri dokuz buradan, iki üzeri dokuz da buradan gelir. Bu ikisini toplarsak iki tane iki üzeri dokuz yapar. O da iki üzeri on yapacaktır. iki üzeri on ile de iki üzeri onu toplarsak iki tane iki üzeri on yapar. O da iki üzeri yirmi bir, iki üzeri on bir eklersek iki üzeri on bir yapacaktır. O da B seçeneğinde mevcuttur arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuz köklü ifadeyle bir çarpma sorusu. Bakacak olursak şurası beş kök iki. Kök ikili olan her şıkla çarptığımızda sonucumuz zaten rasyonel olacaktır. Burada toplamda sekiz tane durumumuz var. Aşağıya sekizimizi yazdık. Burada iki kök üç, burası on bir kök iki. Aradığımız ifade bakın kök iki olacak. on altı ihtiyacımız yok. yüz yirmi beş, yirmi beş çarpı on, burası beş kök on, ihtiyacımız yok. kırk dokuz çarpı iki, yedi kök iki, evet aradığımız. otuz altı çarpı beş, altı kök beş. seksen bir çarpı iki, burası dokuz kök iki, evet aradığımız cevap. Burası da altmış dört çarpı üç, sekiz kök üç, istemiyoruz bunda. Sonunda kök iki olan her biri sonucu doğal sayı yapacağı için üç durumumuz vardır. Burada doğru cevabımız üç bölü sekiz, yani B seçeneği bulunacaktır arkadaşlar. Bir veri sorusu olmuş. Elimizde üç yüz megabaytlık bir alan olan telefonumuz var. Birinci gün, hemen şuraya yazalım. Birinci güne baktığımızda üç yüzden iki yüz çıkartırsak yüz megabaytını kullanmıştır. İkinci gün kalan iki yüzden yüz yirmiye düştüğü için seksenini kullanmıştır. Üçüncü gün ise yüz yirmiden altmışa düştüğü için altmış megabaytını kullanmış. Dördüncü günde sıfıra düşmüş, bittiği için altmış megabaytını kullanmıştır. Şimdi yüz üç yüz megabaytın şöyle yazacak olursak yüz bölü üç yüzden dolayı bir bölü üçüdür. Yani üç yüz altmış derecenin bir bölü üçünü hesaplayacak olursak üç yüz altmışı üçe böleriz, yüz yirmi derece buluruz. seksene bakacak olursak seksen bölü üç yüz dediğimizde hemen sadeleştirelim. yirmiye bölelim burayı dört yazalım. yirmiye bölelim burayı on beş yazalım. dört bölü on beşi üç yüz altmış derecenin dört bölü on beşine bakacağız. beşe böldüm üç yazdım. beşe böldüm yetmiş iki yazdım. üçe böldüm bir yazdım. üçe böldüm yirmi dört yazdım. dört ile yirmi dördü çarparsam iki yirmi dört kırk sekiz, bir daha ikiye çarptım doksan altı derece olacaktır. İkinci günü doksan altı olacak. Üçüncü güne baktığımızda arkadaşlar altmış bölü üç yüzden bahsediyor. Sadeleştirirsem yani bir bölü beşi. bir bölü beş üç yüz altmış derecenin kaçta kaçıdır dersem üç yüz altmışı beşe bölersek yetmiş iki derece olacaktır. Üçüncü gün yetmiş iki ve dördüncü günde altmış olduğu için yine yetmiş iki derece olacaktır. Bu da zaten dikkat edersek birinci günü yüz yirmi, ikinci günü doksan altı, üçüncü günü yetmiş iki, dördüncü günü ise yine yetmiş iki olan A seçeneğinde mevcuttur. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.